Yeşil Hayat Verir'den selamlar. Bugün oğlum Bonito ile birlikte sukulent topraklarının değişimini yapacağım. Sabah erken saatleri olduğu için kahvemi güzel güzel içiyorum ve başlıyorum. E, sukulent topraklarını niye değiştiririz ya da saksıları niye değiştiririz? Birkaç sebebi var. Bir tanesi sukulentin artık gelişmemesi, yani bunu gözlemlemeniz gerekir. Bu demek olur ki köklerinin gelişebilmesi için daha geniş alana ihtiyacı var. Bundan dolayı saksı değişimini yapabiliriz. Bununla birlikte bazen keyfi olarak saksının işte şeklini, rengini ya da koyduğunuz yeri değiştirmek isterseniz bundan dolayı da değiştirebilirsiniz. Başka bir sebebi de sukulentte bir sorun görürsünüz. Yani e, bir hastalık görürsünüz ya da iyi olmadığını fark edersiniz, gözlemlersiniz. Bunun için köklerini açıp köklerine bakabilirsiniz. Fazla sulama mı gerçekleşmiş, herhangi bir e, pestit yani böceklenme mi var, ona bakmak isterseniz onu kontrol edebilirsiniz. Bununla birlikte başka bir sebebi de şurada e, bu üç tane sukulent acayip güzel, çok hoşuma gidiyor. Fakat artık e, saksının saksıda ayrılmaları gerekiyor. Yani anne evinden, baba evinden <laughs> ayrılmaları gerekiyor ve bundan dolayı da böyle bir değişikliğe gitmek için saksıları değiştirip tek başlarına, yani tek tek e, farklı saksılara ekebiliriz. Bundan dolayı da değişim yapabiliriz. Dediğim gibi bazen de tamamen keyfi olabilir. Design, dekorasyon, evi, e, evden taşınıyorsunuzdur veyahut bir arkadaşınıza hediye götürmek istiyorsunuzdur. Ben çok severim baktığım bitkileri, işte geliştirdiğim bitkileri, çoğalttığım bitkileri arkadaşlarıma hediye etmeye bayılıyorum. Bu yüzden de bazen böyle saksı değişiklikleri, toprak değişimi yapabiliyorum. Ekranda gördüğünüz gibi de e, köklere zarar vermeden böyle gıdıklayarak toprağını ayırıyoruz. Ben bu araç gereçleri çok seviyorum. Çünkü parmağımın ulaşamadığı şekilde e, bitkiyi temizlememe çok yardımcı oluyor. Sadece sukulentlerde değil, diğer bitkilerde de çok yardımcı oluyor. Bundan dolayı çok seviyorum. Böyle ince işlerde inanılmaz temiz yapıyor bitkiyi. Bu sukulent böyle uzun zamandan beri var bende ama fazla kök geliştirmemiş. Bakalım yeni toprak belki daha iyi hale getirir. Ee, bu sukulentim de biraz hasta. Ee, bazen ekranda hani tam net çıkmayabilir e, hasta oluşu ama yapraklarının üzerinde, e, etli yapraklarının üzerinde böyle bir sünme söz konusu.
Köklerini açtıktan sonra zaten fark ettim ki köklerinde de böyle mantar tarzı bir şey var. Mant- sanki mantar hastalığı gibi bir şey kapmış. O yüzden aslında bunu toprağını değiştirmem çok iyi oldu. Ee, biraz ilaç sürüp biraz tedavi edeceğim, deneyeceğim. Sukulentlere güven, yani çok fazla güveniyorum. Çünkü çok fazla gördüm böyle minicik yapraktan kendini toparlayan ve gelişimini sağlayan inanılmaz bir bitki türü, inanılmaz. Yani çok böyle dikkatli bakmanıza gerek kalmadan güneş, rüzgar, güzel hava ve böyle aralıklarla sulama, yani uzun aralıklarla sulama sonrasında yani mükemmel sonuçlar veriyor. Beni çok etkiliyor. Geometrik şekilleri, farklı farklı renkleri, renk tonları inanılmaz etkiliyor. Acayip güzel, yani hoşuma gidiyor bu, bu yaratımın olması doğada. Bununla birlikte bazı saksılarımda şeyi fark ettim. Aslında yerleştirirken drenaj için e, taş koymadığımı. O yüzden bugün e, taşlar da yerleştireceğim. Deliksiz olan saksılara. Bu suyun akmasını ve drenajını sağlıyor e, daha iyi. Hastalıklı sukulent şu anda gördüğünüz gibi böyle yaprakları sünmüş, biraz beyazlaşma var. E, biraz nokta nokta şeyleri de var tabii. Bonito yine keyfine bakıyor. Çok güzel değil mi böyle köklerin görünmesi tek tek? Ben bahçe marketten aldığım e, toprağı kullanıyorum. Sukulent ve kaktüs toprağı oluyor bu. Aslında biraz daha sanki toprak olsa, çok pardon, e, kum olsa içinde daha iyi olur gibime geliyor ama ilk defa kullanacağım. O yüzden biraz gözlemlemek de istiyorum bu toprağın nasıl etkileyeceğini sukulentlerimi. E, sukulentler böyle daha minik minik olduğu için böyle parmakla yavaş yavaş toprağa yerleştirip yavaş yavaş aşağı doğru bastırmak, ama böyle aşırı derecede bastırmak ve toprağa sıkıştırmak değil. Çünkü toprağın biraz böyle hava alabilmesi için böyle aşırı sıkıştırmaya gerek yok. Bu saksımın drenajını sağlamak için dibine taş yerleştiriyorum ki sularken köklerde su birikmesin ve kökleri için çürüme yapmasın. Hoya'yı çok seviyorum. Böyle tek kalp ya da böyle iki kalp oluyor. Ee, uzun süredir bakıyorum. Sanırsam bir sene oldu. Böyle olduğu gibi duruyor. Şahane. Benim çok hoşuma gidiyor. Ya olduğu gibi böyle kalp gibi duruyor. Böyle tek kalp. Bazı yerlerde şey satılıyor böyle arka arkaya iki kalp gibi de. Tabii tamamen sizin tercihiniz. Aslında ben iki kalp halinde almıştım ama ötekini kaybettim. Yani hastalandı, o yüzden ayırmak zorunda kaldım. Böyle duruşu benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Bir de ya sukulentler böyle minik sukulentlerin hani minik saksılara ihtiyacı olduğu için çok yer kaplamıyor ama böyle bir arada da acayip güzel duruyor. Bu yüzden de çok seviyorum.
Videonun başına bahsettiğim gibi hastalıklı olan sukulent bu. Bakalım devamında size göstereceğim toparlayabildim nasıl oldu ama kesin yani mantar hastalığı kesin var. Bunu gözlemliyorum. Köklerinde de var. O yüzden biraz e, gövdesini kesip öyle o şekilde diktim. Bakalım, umarım işe yarar. Bu arada ya her şey, her çözüm bitkiyi kurtaracak anlamına gelmiyor. Ee, bazen hani ne yaparsak yapalım e, öyle biliyor. Çünkü kendilerine ait canlılar ve biz istediğimiz kadar insan eliyle müdahaleyi gerçekleştirelim. İşte besin olsun, güzel toprak olsun. Bazen tutunamıyor ve olabilir. Zaten bence bitki bakmak, çiçek yetiştirmek böyle zamanı iyi anlamak, bitkileri iyi anlamak, iyi iletişimde olmak, yani gözlemleyebilmek. Bunların hepsi bir bütün olarak görüyorum ben. Ve canlı oldukları için kendilerinin de bir e, alanları var. Biz ne kadar müdahale edersek edelim kendilerinin e, yaşamda kalmaya veyahut işte tutunamamaya e, kendi performansları var. Yani bunu ben biraz şey buluyorum, insanlar böyle çok e- egosuyla hani bakayım, yapayım, edeyim, çok güzel olsun falan ama bu sefer e, onun varlığına, yani o çiçeğin varlığına da e, bazı şeyleri bırakmak gerekiyor. Bu benim kendi kişisel fikrim. Bu minicik sukulent böyle yıldız gibi olduğu için acayip hoşuma gidiyor şekli. Monito da her zamanki gibi keyfine bakıyor ve bu beni acayip mutlu ediyor. <laughs> Şimdi böyle ufaktan temizliyorum bütün aletleri. Bu sadece işte üzerindeki toprağı alabilmek için. Daha sonra tabii ki dezenfekte ediyorum başka bitkilere kullanmadan önce. Bununla ilgili de başka bir video gelecek. Hani aletleri nasıl dezenfekte ediyorum. Çünkü hastalığın kesinlikle bulaşmasını engeller, temizlenmesi gerekir bütün kullandığımız aletlerin. Şimdilik bizden bu kadar. Sevgiler, çok teşekkürler izlediğiniz için.